N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısının nasıl bulunduğunu hesaplayalım. Bir örnekle açıklayacak olursak A kümesi A, B, C olmak üzere 3 elemandan oluşsun. Bunun hiç elemanı olmayan alt kümesi vardır. Bu da boş kümedir. Boş küme her kümenin alt kümesiydi. O da bir tanedir. Kimmiş bu? Boş kümenin kendisi. 3'ün birlisi sadece bir elemandan oluşan kümeler. Bu da 3 tane olacakmış. Zaten biri A'dır. Biri B'dir. Sadece B'den oluşan. Biri de sadece C'den oluşan bir küme. Bunlar aynı zamanda A, B, C elemanları olan A kümesinin alt kümesidir. 3'ün ikilisi, iki elemanlı alt kümelerden oluşan 3'ün ikilisi 3'ün birlisine eşitti kombinasyondan. Bunu biliyoruz. Alttakilerin toplamı üsttekini veriyorsa eşitti. Bu da 3 tane olacakmış. 2 elemanlı alt kümeler. A, B olabilir. A, C olabilir. Bir de B, C şeklinde yazdığımız kümeler A kümesinin alt kümesi olacaktır ve 3 taneymiş. Sonuncusu ise 3'ün üçlüsü. Yani 3 elemanlı alt kümeler. 3'ün üçlüsü 3'ün sıfırlısına eşittir. O da 1'dir. Bir tane 3 elemandan oluşan kümeymiş. O da kümenin kendisidir zaten. Her küme kendisinin alt kümesiydi. Ve dikkat ederseniz toplamda kaç tane alt küme oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Zaten alt küme sayısını biz 2 üssü 3 ile, 3 tane eleman olduğu için 2 üssü 3 ile hesaplayacaktık. 8 olacaktı. Peki bu neye eşitmiş işte? 3'ün sıfırlısı artı 3'ün birlisi artı 3'ün ikilisi artı 3'ün üçlüsü. Bunları topladığımızda 2 üzeri 3 yani 8'e eşit olacakmış. Toplam alt küme sayısını da bu şekilde hesaplamış oluyoruz. 5 elemanlı bir kümenin en az 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? 5 tane elemanı varsa en az 3 elemanlı alt kümeleri 5'in üçlüsü 3 elemanlılar, 5'in dörtlüsü 4 elemanlılar, 5'in beşlisi 5 elemanlı alt kümeler olacaktır. En az 3 elemanlı dediği için bunları toplamamız lazım. 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 bölü 1 çarpı 2 olmak üzere aynı zamanda 5'in ikilisine eşittir. 5'in dörtlüsü 5'in birlisine eşittir. O yüzden 5'tir. 5'in beşlisi 5'in sıfırlısına eşittir. O da direkt 1'e eşittir. 20 bölü 2'den 10 artı 5 artı 1 toplam 16 tane 3 elemanlı, en az 3 elemanlı alt küme yazabiliyoruz. 6 elemanlı bir kümenin en çok 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bu defa en çok 3 eleman demiş. O yüzden 6'nın sıfırlısı artı 6'nın birlisi artı 6'nın ikilisi artı 6'nın üçlüsü diye bunları toplamamız lazım. <clears throat> 6'nın sıfırlısı 1'dir. 6'nın birlisi 6'dır. 6'nın ikilisi 6 kere 5 30, 1 çarpı 2 15 olacak sonuç. 6'nın üçlüsü de 6 5 4 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 olur. Bunların toplamı 7. 30 bölü 2 15 artı 1, 2, 3, 6'yı götürürse 20. 35, 42 tane en çok 3 elemanlı alt küme tanımlanabiliyormuş.
A, B, C, 1, 2, 3 kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur demiş. Toplam alt kümeler içinde 1'in kaç tanesinde olduğunu hesaplamak istiyorsak 1'i kümeden çıkarırız. 1'i kümeden çıkardığımızda geriye 5 eleman kaldı. 2 üzeri 5, 32 tanesinde bir eleman olarak bulunuyormuş. Bir eleman olarak bulunmaz demiş. Zaten toplam alt küme sayısı 2 üzeri 6'dan 64'tü. Bunun 32 tanesinde vardır. Geriye kalan 32 tanesinde de yoktur. O yüzden bu da yine 2 üzeri 5'ten 32'dir. Bir eleman olarak bulunur dese de bulunmaz dese de bir kümeden çıkarıyoruz. Geriye kalanlar alıyoruz. Zaten yarı yarıya olacaktır. Bir eleman olarak bulunur, 3 bulunmaz demiş. Hem 1'i hem 3'ü çıkarıyorum. Geriye 4 eleman kaldı. 2 üzeri 4'ten 16 olacaktır. 2 ve 3 eleman olarak bulunur demiş. Hem 2'yi hem 3'ü ayırırsam, yani bu 2 ile 3 eleman olarak bulunacakmış zaten. Biz geriye kalan elemanlarla kaç tane alt küme yazabiliriz ona bakacağız. Bu da 2 üssü 4. Bunların yanına yazıyoruz onu da. 16 tane yazabiliyormuşuz. 2 veya 3 eleman olarak bulunur. Şimdi burası önemli. 2 veya 3 demek 2 olur, 3 olmaz, 3 olur, 2 olmaz ya da her ikisi birden olur. Bunların hepsini tek tek hesaplamak yerine biz tüm hepsinden 2 ve 3'ün olmadığı durumları çıkaralım. Ki zaten tüm hepsi 2 üzeri 6, 64'tü. Bundan 2 ile 3'ün kümeden çıkarırsak geriye kalanlarından oluşturduğumuz alt kümeler 2 üstü 4'tür. Bu da 64 eksi 16'dan 48 tane olarak bulunacaktır. A, B, C, D, E, F kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde? 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde? Burada yanlış yazmışız. 1 yerine A yazalım. A yazalım. Buna da A ve B yazalım. Evet. Sorumuzu düzenleyelim. A eleman olarak bulunmaz dediği için A'yı kümeden atıyorum. A'yı kümeden attığımda geriye 5 eleman kaldı ve bunlardan ben 4 tane seçmeliyim. 4 eleman dediği için. 5'in dörtlüsü, o da 5'in birlisine eşitti zaten. Sonuçta 5 tanesinde A eleman olarak bulunmayacakmış. A'nın eleman olarak bulunduklarına gelelim. A eleman olarak bulunacaksa A hariç geriye benim 3 tane daha seçmem lazım ki 4 eleman olsun. A'yı yazdım. Geriye kaldı 5 eleman. Bu 5 elemandan 3 tane seçeceğim. Bu da 5'in ikilisine eşitti. 5 çarpı 4 bölü 1 çarpı 2 10 olacaktır. A ve B eleman olarak bulunur demişiz. A'yı yazdım, B'yi yazdım. 4 eleman olacağı için geriye 2 tane daha seçmem lazım. A ile B'yi attım. Geriye kaldı 4 eleman. 4'ün ikilisini seçiyorum. Bu da 4 çarpı 3 bölü 1 çarpı 2'den 6 olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, alt küme ile ilgili özelliklerimiz bunlar. Bundan sonraki videomuzda kümelerde işlemler konusuna devam ederiz.